Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
İlk bir neyden başlasam gülmeye.
Bu site yakında Türkiye'nin en büyük sosyal medya platformu ve video özelliğinizi görmüş kazanan linkini
Buradan. Evet.
Hayırdır yüzümü
bırakacağım.
Yaşasın! Biraz güleceğiz.
mayınca bitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana? Yarim yarim çok mu
Anlasan oku yanlış okuyorlar. Yarim yarim. Evet. Eksik bir şey diyeceğim. Arada böyle dropçuklar giriyorsa dahi, kamera donuyorsa dahi, hani o geçenki yayındaki gibi söyle, yayını kapatacağım. O şekilde bir yayın ilerlemesi istemiyorum.
sevdin? Yarim yarim üzüldün mü? Yarim yarim geç bunları. Yarim yarim.
Tamam mı?
Afiyet olsun. <laughs> Şerefsiz. Yerim
Ne oluyor be?
seni.
Hah? Ya yazık. Ne yaptırıyorsun hayvana?
Baba.
14 ha.
Heh.
Şimdi sana bir soru soracağım.
Sor bakayım.
Bir dakika. Şimdi sana bir soru soracağım.
Sor yavrum.
Bilirsen bu 100 lirayı sana vereceğim. Ama bilemezsen sen de bana artı 100 lira vereceksin.
Ne kadar ilginç bakıyor babası, fark ettiniz mi?
Tamam mı?
Tamam babacığım, tamam.
Tamam. Evet, soruyorum.
<laughs> Evet ya, sor.
Afrika'da doğan bir bebeğin dişleri ne renktir?
Beyaz.
Siyah. Hayır. Yeni doğan bebeğin dişleri olmaz ki.
Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor ya? <laughs> Allah Allah. <laughs> Ben neden güldüm mü? Gerçekten salak bu kız. <laughs> Eksi saf saf. Ne saflık bir şey yok ya. Sinirim bozuldu. Ben ne olduğunu anlamadım. Dayı öyle bir güldü ki psikolojim bozuldu. La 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 la. Çok mantıklı. Gerçekten bugün yine çok zekiyiz. Ama size bir şey diyeyim mi? Tadı büyük ihtimalle güzel olur çok. Aynı mangaldaki gibi olur.
Why do you take that
Değil mi? Şu an bir şey sallamıyorum değil mi? Size yanlış bir info vermek istemiyorum ama büyük ihtimalle öyle olur. Psikoloji çıkra. <laughs> Biz de böyle şeylerden gülebilsek ya. Vallahi yemin ederim az önceki dayıyı izlerken ne düşündüm biliyor musunuz Çiğhet? Keşke ben de böyle her şeye gülen bir insan olsaydım. Dayı bak ne güzel espriye güldü mesela. Keşke ben de gülüyor olsaydım.
position?
Because he abused his power. He also got a network of people in government, assailants, to help.
Oh, there it is!
O ne be? O ne?
Do you ever look at
What? Ne? Çorapları çıkar. <laughs> İyi ki değilsin. Ay, gülmüyorum ben. <laughs> Ödüm koptu. Benim de. Ben böyle şeyler izlerken kendim bağırasım geliyor.
someone and wonder what is going on inside their head?
Aa, çok kötü. Aman ya Rabbim. Vallahi böyle şeylerden o kadar korkarım ki. Yüz kaslarını çıkram. Ne alaka? Anna beynini çıkram <laughs> ne alaka ya? Aa, çok kötü. Sürat kargo yok. <laughs> Direkt yok aynen.
Hadi. 2. 3. Hadi oğlum. 4. Hadi oğlum hadi.
<laughs> Arkadaşlar bir şey mi? Survivor'ı böyle izleyen var mı aranızda?
70'ler geldi.
Aranızda <laughs>
Ay ay ay.
Dayı tertemiz karantinadan etkilenmiş. Tertemiz. Annem ben olabilirim mi? Gerçekten mi? Hayır çünkü... Tabii hep böyle izleriz. Benim babam böyle. Karantina. Evet ben bunu izledim. Ya bütün herkes bir baktım Survivor izliyor. Şaka gibi. Çok şaşırıyorum. Mal. <laughs> Mal. Burası bizim New York'umuz diyor Rusça. Ben üşüyorum, ben gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar diyor. Allah'ım çok korkunç.
<laughs> Anı biliyordum onun geleceğini.
Oh shit! A cockroach! We got a cockroach!
Abi benim kardeşim evde normalde de böyle zaten. Ne yapıyoruz? <laughs> Ha, sinek öldürmeye. <laughs> Allah bu ben. Aa, çok kötü gerçekten.
I'm gonna whoop your ass!
Ha, ben önde duran şeyi görmemiştim. Çok kötü. Bugün niye bu kadar çok böcekli şey izliyoruz? Allah kahretmesin. İğrenç.
Big ass cockroach!
Aa, önde duran şey de ne böyle böyle Allah'ım çok kötü.
Hell no, I'm moving the fuck out this fucking bitch!
Çok kötü. Ben bakamıyorum böceklilere. Oh, gerçekten çok kötü. Saf o cansız mı? Nasıl cansız? Kafası sallanıyor. Kafası sallanıyor.
This fucking bitch!
Nasıl cansız olabilir ya? Montaj mı? Montaj mı? Beyni çıkra mı? Sen devam ki. <laughs> Saf mal. Ya sensin mal. <laughs> Salak ya. Ne bileyim o kadar büyük böcek olabilir diye düşündüm. Neden olmasın? Abla beyni çıkra. Neden olmasın? Abla çok seviliyorsun. Ben de sizi çok seviyorum. Bitirdim. Neden? Hayatım artık boş. Çok kötü bitti. Bitti. Çok kötü bitti. Ay, en nefret ettiğim. Allah'ım büyük konuşma, büyük konuşma, büyük konuşma, büyük konuşma. En nefret ettiğim değil. Çok da güzel bitmiş, çok da hoş bitmiş. <laughs> Ama yani böyle şeyler de ne bileyim bir tuhaf geliyor bana ya.
Ready?
Hü. Vur bana. Çok tehlikelisin Roman.
How far he get up? Look at
Ben anlamadım ne oldu. Ne oldu ben anlamadım. Ben anlamadım ne oldu? Zıpladı. E zıplaması nasıl bir sıkıntı var?
Gerçekten anlamadım. Arabanın altına bak. Tam eğdi zıpladı, ne oldu? Arabaya bindi. Arabayı çaldı. He, arabayı çaldı. Okey, anladım.
School. Can you help me? Yeah, honey, what's the project about? COVID 1 9 9 9 9 9 9.
Harbiden ya.
Mom.
Abla neden bu kadar güzelsin? Ya çok teşekkür ederim postacı sana. Bir dakika arkadaşlar, ben her videodan sonra artık donate'leri okuyacağım.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.